Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Patrones dergisinin 474 numaralı paltolar sayısının içeriğiyle geldim karşınıza. Sonbahar stilinin oldukça şık ve trend parçalarına yer verilmiş bu sayıda iddialı ceketler, her şeyle uyumlu uçuşan sofistike bluzlar, güncel ve şık temel parçalar, günlük kombinlerinizde göz kamaştırmanız ve trend görünmeniz için ihtiyacınız olan her şey bu sayıda var. Ayrıca kız çocukları için kolay 4 elbise kalıbı yerini almış yine. Büyük bedenlerin de şık ve muhteşem görünmesi için elbiseler ve paltolar karşımıza çıkıyor bu katalogda. Bu sayıdaki tüm desenleri çok seveceksiniz diye düşünüyorum. Dergi şu an İspanya'da satışta. Önümüzdeki ay Türkiye'de de yayınlanır umarım. Umarım diyorum çünkü Patrones dergisinin güncel sayıları bir ay geriden gelerek Türkiye'de satışa çıkıyor. Bazen de güncel sayılar yerine özel sayılara yer veriliyor. Derginin satış fiyatı Türkiye'de 160 TL biliyorsunuz. Bayilerde bulmak zor olduğundan satın alabileceğiniz Turkuaz Medya satış sayfasının video açıklama kısmına da linkini bırakacağım. Almak isteyenler açıklamaya bakabilirler. Evet, videoyu yine size bırakıyorum. Patrones dergisi içeriğini beğenip almak isteyenleri de kanalımda görmek istiyorum. Her yeni çıkan videodan anında haberdar olun. Yeni içeriklerle tekrar görüşmek üzere diyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.